Herkese selamlar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Zooba'da tekrardan Nemesis'le beraber bir video çekelim dedik. Çünkü gerçekten ilk attığımız videoya çok yoğun ilgi geldi. Yani herkes bir daha çek abi, bir daha çek, bir daha isteriz Nemesis. Dediğin gibi oyunun en iyi profiline sahip oyuncu vesaire gibisinden çok yorum aldık ve bugün Nemesis'te ikinci videomuzu çekiyoruz. O şöyle göstereyim, Milo aldı, ben ise Nix aldım. Çok uyumlu bir ikili olacağını düşündüğümüz için birbirinden güzel birazdan 3 tane maç girip bu Nemesis'le ikinci Duo VS'mizde tamamlamış olacağız arkadaşlar. İsterseniz Nemesis'i daha fazla bekletmeden yavaştan savaşa geçelim. Nemesis'le veyahut da diğer profesyonel oyuncularla daha fazla video gelmesini istiyorsanız şöyle sağlam bir like atın ve kanalımıza abone olmayanlar da abone olursa dediğim gibi hem yeni gelecek videolardan haberdar olabilirler hem de yeni gelecek mükemmel özgün içerikleri de kaçırmayabilirler. O zaman haydi hep beraber savaş alanına geçelim. Rakiplerimizin bayrak çektiği bizim onlarla dalga geçtiğimiz maçta bakalım düşündüğümüz şeyler yaşanacak mı? Bunu görmek üzere savaş alanında görüşürüz. Herkese iyi seyirler. Evet, ilk maçımız başladı arkadaşlar. Bu arada Nemesis karakter değiştirdi. Herkesin haberi olsun, zaten anlayacaksınızdır. Milo vardı başta. Şimdi ise Frank var. Şöyle hızlı bir şekilde silahlanalım. Ben de şuradan yayımı alayım güzel güzel. Yukarıda korumalar var. Şöyle bir gel abi. Şöyle sağlığımızı alalım. Yavaştan düşmanların peşine koyulacağız zaten. Şurada adam gördük. Hızlı bir şekilde intikal etmemiz lazım. Efsanevi falan da aldılar. Ben yavaştan vurucu güç olarak vurkaç yapacağım. Çok adam gelirse diye. Nemesis de arkadan geliyor zaten. Şuradaki silahı da alalım iyicene. Adamların hepsi burada bak. Bayağı da adamlar var yani yüksek levelli. En kötü 13 level var bak şu an şurada. Canımız yok ya. Tek sıkıntı bu zaten şu an. Tamam, ben bir tanesini yedim de şu adam arkadaşını kaldırmaya gelecek mi acaba? Lan buradaymış zaten. Tamam, Nemesis onu öldürür. Ben de bunu öldürdüm. Güzel. Hızlı bir şekilde şunları toplayalım abi. Oh, Bruce'a bak, Bruce'a Allah aşkına. Evet, biraz da oyuna fokus oynuyorum arkadaşlar. Aslında çok fokus oynanacak bir oyun değil. Çünkü ikimiz de bildiğiniz gibi ülkemizin en iyi oyuncularındanız. O yüzden yani birbirimizin de oyununu tanıdığımız için birlikte oynayıp güzel bir şekilde düşmanların hakkından geliyoruz.
Çok da ayrı oynamak istemiyorum abi. Çünkü takım oyunu bunu gerektiriyor. Adamla yani takım arkadaşınla aynı hizada oynaman lazım. O yavaş sen hızlı veyahut da sen yavaş o hızlı alırsa bile takıma ayak uydurulması gerekiyor. Yoksa bir bakarsın ben adam ararken Nemesis olsun başkası olsun yavaş bir karakter olduğu için etrafını Nix'ler sarar veyahut da uzaktan uzaktan Pepper'lar, Milo'lar, Dar'lar vurkaç yaparaktan canını bir şekilde yerler. Bu da takım oyununa sığmaz zaten. Nemesis çekecektir zaten onu. Ben de şöyle arkadaşın üzerine atayım. Bak bak nasıl canlandırdı. Allah'ım ya. Aha o da canlandırdı. Daha öyle artık. Heh. Şunların hepsini topla abi hızlı bir şekilde. 3 kişi kalmış. Buna lan kutular yerlerine durur mu hiç? Onlar da buradadır zaten. Oy oy. Ben şu Nix'i alacağım. Ya da direkt şu bakalak ya. Bak sıkıntı yakından çünkü. Definiz yoktur inşallah. Olsa çok bir şey fark etmez ama yani seri bitsin maksat. Bak bak adama bak bak. Bir de diliyle çekiyor ya. İnsan görünmez olarak gider alır abi gizli bir şekilde. Adamlar beni görmesin belki vururum kafasıyla. Her neyse. Onlarda o tarz oyunculuk olmadığı için, oyunculuk zekası olmadığı için ilk maçımızı güzel bir şekilde noktaladık arkadaşlar. Şimdi hiç hız kesmeden ikinci maçımıza geçelim. Ardından üçüncü maçımıza geçer ve videomuzun sonuna geliriz. O zaman ikinci maçta görüşürüz. Evet, ikinci maçımız da başlıyor. Yine şöyle Iglo'ya doğru gidiyoruz. Zaten sağımızda solumuzda iki tane de koruma var abi. Hiçbir sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum. Şöyle Iglo'dan silahlanır silahlanmaz yakın olan korumalara doğru gideceğiz. Şöyle direkt gidelim. Ben de alttan silah milah çekeyim. Tamamdır. Şu an sağlık sıkıntımız yok. Şuradaki koruma daha vardı sanki. Şuradan altın bombamızı da alalım. Bak ya. <laughs> Ulan ya ben vuruyorum uçalıyor. <laughs> Aramızda böyle bazen tatlı rekabetler de oluyor. Şimdi şöyle çalıya doğru gidelim abi. Bak altın yay var. Çok güzel. 2 lira altın yay buluyorum. Düşmanlar büyük ihtimal burada vs atıyordur. Direkt inlerini basalım. Ha gördüm. Nemesis uyarım.
Bunu ben alayım da bunlara bırakmayayım ya. Bak bak, bir akıllı sensin oğlum. Bir akıllı sensin şu koca alemde. Aha çalı. Valla çalıdan çıktın mı kardeş? Bitti senin işin. Oğlum kilimi de çalmazsın be. Aferin lan. En azından kill bizim takıma yazılsın. O dev çok işe yaradı gerçekten. Bunları hızlı bir şekilde toplayalım. Tüm takımlar da burada arkadaş. Şurada da bir tane adam vardı aslında ya. Bunların da peşine düşebiliriz ama neyse. Onlar gelecektir zaten illaki. Nemesis şimdi seni bir çekecek. Oğlum gel benim elimde öl bak. Frank'in elinde ölmek her zaman daha kötüdür. Zıpla. Tamam, bu öldü. Öbürkü nerede? Kaldırmaya gelmeyecek arkadaşını galiba. Şuraları da sıkayım da ne olur ne olmaz. Yok, gelmedi arkadaşını kaldırmaya. Zaten gelse kendi ölecek. Gelmese kazanma ihtimali zaten sıfır, iyice sıfır olacak. Tamam, ben bunun arkadaşını öldürdüm. Ya bak, şunu kaldırma. Git yan orada. Oğlum ben diyorum bak. Frank'in elinden ölmektense gelin Nix'in elinde ölün. Çünkü Frank gerçekten çok feci tilt ederek öldürüyor insanı. Oo kanka ne yapıyorsun burada? Dur şöyle Nemesis'i kızdırayım. Aynen öyle. İkinci maçımız da gerçekten güzeldi arkadaşlar. Vallahi oyunun yarısını nereden baksan hep biz alıyoruz. Direkt biz temizliyoruz yani, korumalar olsun, diğer takımlar olsun. İkinci maçımız da bu şekildeydi. Güzel maçlar oluyor, güzel VS'ler oluyor. Şimdi üçüncü ve son savaşımıza geçelim, ardından yavaştan videonun kapanışına geçeriz. Evet, son savaşımız da başladı ve bu sefer Iglo'da değil müzede başladık ve efsanevi koruma bayağı yakın arkadaşlar. Hemen şunları alalım. İlk önce bir silahlanmak lazım. Şöyle hızlı bir şekilde öldürmemiz lazım şu korumaları kimse gelmeden. Oh, yine valla 3 maçta olduğu gibi direkt altınları dizdik neredeyse. Bu adamlar var da yürek mi yemişsiniz lan siz?
Ben bunları yakarım. Diri diri canlı canlı yakarım ben bunları bak. Direkt peşlerine düşeceğim. Direkt. Evet, bir takımı da ortadan kaldırdık arkadaşlar. Şimdi şuraya doğru gidelim. Efso'yu burada kestiler zaten. Adamlar da burada. Şu adamı şuradan vuracağım şimdi. Nemesis'e doğru çekiyorum bir yandan. <laughs> Oğlum ya yağmurdan kaçacaksın, doluya yakalanacaksın. Öbürü de buradadır diye düşünüyorum ama değilmiş. Şurada adamlar var galiba. Neyse şu bir ölsün. Tamam, bu öldü. Şöyle bir tuzaklayalım şurayı. Millet nerede? Milleti merak ediyorum ya. Büyük ihtimal şu taraflarda bir yerdeler ama neyse hadi bakalım hayırlısı. Bak yine internet hatası sorunu verdi. Bunu niye veriyor biliyor musunuz arkadaşlar? Biz böyle pre olarak giriyoruz ya, yani takım arkadaşı olarak giriyoruz. Bir de levelimiz yüksek. Levelimiz yüksek olduğu için de bakın böyle sunucudan atma olayları veriyor ki diğer takımlar kazansın. Yani böyle saçma bir şey olamaz. Ciddi ciddi böyle saçma bir şey olamaz yani. Bak ben şu an belki öldüm, belki bak girmiyor oyuna. Bilerek oyuna sokmuyorlar. İnsanı çıldırtır bu oyun ya. Bazen öyle bir çıldırtıyor ki bak girmeyecek. Ben ölene kadar Nemesis'le ben ölene kadar beni oyuna almayacak. En kötü ben ölene kadar. Bakın gördünüz mü? Ben bunu diyorum işte. Çok da güzel bir örnek oldu. Allah'tan Nemesis gibi bir oyuncu var da açımı direkt kapattı. Yani bendeki hiçbir sıkıntı yok. Bizlik hiçbir sıkıntı yok. Hatta onda bile bu tarz sıkıntı olmuş olabilir. Bilmiyorum. Soracağım zaten maçtan sonra ona. Bak vuruyorum gitmiyor. İşlemiyor vurduklarım. Bak hep sonradan atıyor. Neyse şu maçı da hızlı bir şekilde bitirek de. Ondan sonrasına bakacağız ya.
Tamam, bu maçı da bitirdik. Gördünüz vallahi arkadaşlar. Üçüncü maçta hiç istemediğimiz şeyler olmasına rağmen yine oyunun yarısını biz alaraktan Duo'nun kralları kim olduğunu bir kez daha düşmanlara göstermiş olduk. Vallahi bazen sizde de oluyor mu bilmiyorum ama genelde bu üst rankta olup da pire girenler, yani böyle arkadaşlarıyla takım olarak girenlerde çok oluyor bu sorun. Yani bir yandan da videoya çıkması sevindirdi beni. Çünkü gerçekten çok sıkıntı oluyor arkadaşlar. Bunu da görmüş oluruz. Nemesis'e gerçekten teşekkür ediyorum. O da el sallıyor zaten. Daha fazla Nemesis'le video istiyorsanız arkadaşlar şöyle koskocaman beğeni istiyorum. Abone olmayanlar da abone olursa zaten atacağımız mükemmel videolardan direkt haberdar olabilirler. O zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Dediğimiz gibi like atıp abone olursanız da böyle farklı farklı konseptleri kanalımda görebilirsiniz. Şu an ekranın köşesinde çıkan kutuları tıklayarak da çektiğimiz bir önceki zooba videolarını izleyebilirsiniz ve oraya bir tane de Nemesis'le olan ilk videomuzu koyabilirsem koymaya çalışacağım. Yani birinci bölümünü izlemeyenler de birinci bölümünü gidip izleyebilirler arkadaşlar. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, esenle kalın. Bay bay.